Acil durumları herkes yaşayabilir. Eğer acil bir durum varsa ve acile gitmek gerekiyorsa Duchenne'lilerin yapması gereken özel şeyler vardır. Acil kartınızı yanınıza alın. Bu size ve çalışanlara neye dikkat etmeleri gerektiğini bilmelerini sağlar. Akıllı telefonunuz varsa tüm acil durum bilgilerini indirebileceğiniz bir uygulama da vardır. Öksürük destek aleti veya evde solunum makinesi kullanıyorsanız onları acile yanınızda götürün. Tüm ilaçları yanınızda götürün. Nöromüsküler uzmanınızı aramalısınız ve acil durumu bildirmelisiniz. Oradaki doktorlarla çalışıp doğru tedaviyi aldığınızdan emin olurlar. Kalp veya solunumla ilgili acil bir durum yaşıyorsanız kalp veya akciğerlerle ilgilenen doktorlarınızı arayın. Her gün steroid alıyorsanız 24 saatten fazla steroid almadan geçirmemeniz gerektiğini doktora bildirin. Oksijen gerekliyse karbondioksitiniz dışarıya verdiğiniz havadan veya kanınızdan ölçülmelidir. Duchenne'de karbondioksiti ölçmeden oksijen vermek çok risklidir. Kırık kemik veya kırılmaya sebep olmuş bir çarpma varsa doktora FES, Fat Embolizm Sendromu riski altında olduğunuzu söyleyin. Damar tıkanmasına sebep olan kan pıhtı atması. Duchenne'de kemiklerin içinde biraz yağ vardır. Bir kemik kırıldığında yağ parçacıkları ortaya çıkarak kan akışına karışabilir. Sonra bu yağ beyne, akciğerlere ya da kalbe ulaşırsa FES'e sebep olur. Bu da yaşamı tehdit edebilir. Eğer kırığınız veya kırığa sebep olabilecek bir çarpma yaşadıysanız, FES'in belirtilerine dikkat etmelisiniz. Bunlar zor nefes alma, göğüste veya başta ağrı veya davranışlarda bir değişim, zihin bulanıklığı, baş dönmesi veya kendi gibi davranamama şeklinde olabilir. Eğer bu işaretlerden biri dikkatinizi çekerse hemen acile gidin. Bu acil bir durumdur. FES hakkında internetten bilgi edinin. Sağlık çalışanlarına FES'ten şüphelendiğinizi söyleyin.